Allah utandırmasın, hayırlı uğurlu olsun.
Hikmet Kızılkaya ben. Yaklaşık otuz otuz beş sene önce Ecem Yapı, daha sonrasında Ecem Global olarak devam ettirdiğimiz inşaat şirketlerimizi Ecem Motors olarak da bünyemize katmanın büyük bir gururunu yaşıyorum. Küçük şehirlerimizi canlandırmanın en büyük yolu yatırım olduğunu düşünüyorum. Kararımı ben ondan aldım. Esas firmalarım Ecem Global olsun, Ecem Yapı olsun, Ankara kuruluşlu, büyük şehirlerde pastanın payı herkese düştüğü gibi bu pastanın payını da biz Kırşehir'e taşımayı düşündük. Küçük şehirlerdeki yatırımların ne kadar canlı oluşunda gerek yerel yönetimi olsun, gerek vatandaşların olsun hizmetin daha çok alacağını düşündüğümden dolayı kendi kararlarım doğrultusunda bu yatırımların küçük şehirlere daha çok yönelik olduğunu varsayarsak kimse büyük şehirlere akın etmeye veyahut da iş umuduyla gitmesine gerek kalmadığını düşünüyorum. Çocuklarımla veya ailemle birlikte daha iyi kaliteli bir hizmet sunabilmek için elimize geleni yapacağımıza inanıyoruz. Umarım hayırlı olur. Tüm Kırşehir halkına saygı ve sevgilerimi selamlıyorum. Bugün açılışımıza e, katkılarından dolayı gerek belediye başkanlarımız olsun, gerek diğer kurum başkanları, il başkanları olsun, e, Galericiler Sitesi Genel Başkanı olsun e, ve gelen dostlarımız, arkadaşlarımız, halkımıza çok sonsuz teşekkür ediyorum. E, umarım e, bu güzel açılışın arkasında e, vatandaşların da ticaret katkısından e, bize faydaları olacağını düşünüyorum, desteklerini düşünüyorum. Bu konuda herkese sonsuz teşekkür ediyorum.